Günaydın. Bugün sesim geliyor mu gelmiyor mu hiçbir fikrim yok. Bayağı bir pespayeyiz. Çünkü bugün araziye çıkıyoruz. <laughs> Araziye Kırklareli'ne gidiyoruz. Kırıkkale mi Kırklareli mi bir dakika. Emin değilim, birine gidiyoruz. <laughs> Ve saat yedi kırk ve ben dün birde eve geldim. dört saat uyudum sadece, beşte kalktım çünkü. Erken gelecektim. Erken geldim. Yani ben erken geldim. <laughs> Bir tane daha staj arkadaşımız vardı, o gelemedi hala. Bir bakayım arkamdan mı <laughs> geliyor diye baktım. Neyse gideceğiz falan. Biraz yanıma erzak aldım. Çantam ve ben mutluyuz. İki tane sandviç. Bir bütün ekmek yiyeceğim ya. Hiç, hiç üzücü bu geldi şu an bana. Neyse bakalım. Kırklareli'ne daha önce hiç gitmemiştim, o yüzden merak ettim nasıl bir yer olduğunu. Ama ben ormana gideceğim için çok da bir şey fark ettirmeyecek. Neyse. Ay. Çıktık, saat dokuzu on geçiyor bu arada. Kimse yok. Kimse yok.
Ya dur daha çıkmadık, video mu atıyor?
Evet. Yani ben bilsem beşte kalkıp gelmezdim. <laughs> Ama derken sekiz dediler, saat dokuz on geçiyor. <laughs> Hayat zor. Biraz daha uyumak istiyordum ama. Neyse. Burası böyle bir yer. Güzel bir yer burası. Neyse geliyormuş, birazdan gideceğiz işte inşallah. Amin.
Bizim için yanması mı yoksa bizim başka birisi için yanmamız mı?
Müdürlüğü il müdürlüğü yaptı. Sonra geri geldi. Gene bizde çalışıyor. Yaptıktan sonra.
Geldik. Böyle şu aletle yaprak kesiyoruz. Arkadaşlar koca dalı kestim. Meslekten men edilmek <laughs> üzereyim şu an.
Evet. Büyük bir başarıdır yani gerçekten ağacı kesmek hiç bu kadar kolay olmamıştı.
Eğlendim. Artık alıştım. Pepe. Sesimiz gidiyor mu?
Evet.
O beni çok üzdü.
Ayaklarımızı da sallıyoruz.
Uyurduk birazcık. Birazcıktan fazla yorulduk. Bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Topuklu giyecekmiş bir de bugün.
Seviyorum abla. Seviyorum. Yalan mı söyleyeyim yani?
Bunu derken bana bakmasın. Hadi bay de.
Öptüm.
Günaydın. Açıkçası günaydın değil, tam saat on bire geliyor. on dokuz dakika var ve bu haftayı da stajda vloglamak istiyorum. Çünkü bu hafta beş gün araziye çıkıyoruz. Yani <laughs> normalde bir gün araziye çıkıyorduk ve bu hafta açıkçası çarşamba günü kalacağız, işte yatılı kalacağız. Normalde stajyerleri kaldırtmıyorlar yatılı ama biz dedik ki kalırız, yani sıkıntı yok. O yüzden ee, vloglamak istedim. Böyle garip bir arazi kıyafetim. Şimdi
Şu tarafa yani bu tarlaların üstüne.
Orası geldiğimiz yol ama şimdi.
Ha.
Burada da bir sağ vardı.
Ha, oradan gireceğiz o zaman.
İşte orada da bir sağ olması lazım ama emin değilim.
Asıl önemlisi yazmak. Yaprak kaybı yüzde otuz yaz.
okuduğum için kendime paydos verdim. Şimdi ilk günü bitiriyoruz. Normalde çok fazla bir şey çekmedim. Hatta hiçbir şey çekmem herhalde. Yağmur yağıyor diye bitiriyoruz. Saat de dört oldu. Normalde ağaçları bitiremedik. Ama öyle. Fındık bahçesinde gibi hissettim kendimi. Neyse, bitemedi. Yarın tekrar geleceğiz buraya. Zaten şeyde kalmaya gideceğimiz için. Öyle köpek var burada. Alışveriş yapmak için küçük bir yere geldik. Maraşlı bir abinin mekanı. Çok tatlı insanlar. Ne kadar
Kaç tapu var burada?
küçük kediler.
Ne sıfır yapmışlar.
Pis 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 pis.
Ben daha buradan korkuyorum. Benim imar barışım vardı burada da.
Pisi pisi.
Var.
Var.
Ne var?
Çok bir şey çekemedim. Yani hiçbir şey çekemedim daha doğrusu. Çünkü orman yani iş yapıyoruz <laughs> ormanda. Vakit yok. Bir şey çekmeye bir şey de yok daha doğrusu. Yani sadece işi yaparken o sırada şey yapamıyorsun. Aa dur video çekiyorum diyemiyorum haliyle. Çekmek isterdim ama hani maalesef çekemedik. Sadece ağaçların e, şeylerini belirledik. Zarar, hasar durumlarını, hastalıklarını vesairelerini falan işte o tarz şeyleri belirliyoruz. Tek tek numaralandırılmış ağaçlar var. Bugün bir iki yüz, ben yüz elli altı tane yaptım. Onun üstüne dört yüz tane ağaç vardı işte hani. dört yüzden var mıydı kız? Neyse hatırlamıyorum çok fazla. iki yüz yetmiş beş ağaç vardı pardon. Aynen dört yüz dün vardı. Bugün dört yüz dün, ağaç, dün dört yüz ağaç yaptık. Bugün de yüz yetmiş beş ben yaptım. Toplam iki yüz yetmiş beş ağaç vardı. Onları yaptık. Yarın, yarın bu kadar yoğun değilmiş aslında. Ama yarın üç farklı bölgeye gidilecek. Öyle anladım ben. Yanlış anlamadıysam. Bakalım.
Bugün cuma, stajıma son iki gün kaldı bitmesine. Ve bugünü ve pazartesiyi, pazartesi evrak işleri vesaire olur diye laboratuvarda geçireceğiz. Normalde bugün de araziye çıkılacaktı. Ee, yaprak örnekleri için bu sefer. Dünkünden farklı olarak. Ama e, müdür bey demiş ki işimiz uzun sürer, hani başka bir yere daha gidelim. Ee, çocuklar gelmesin, stajyerler. Biz de o yüzden laboratuvardayız. Ben de bu yaprak örnekleri falan vardı işte bilgisayarda düzenlediklerimiz vesaire. Bazıları bitti. Bitenleri böyle poşetleyip atıyorum, yani direkt atıyoruz. Poşetliyorum şimdi. Yeni geldim zaten, saat şu an on. on, on çeyrek de ben on gibi geldim. Böyle dünyanın en safe kombiniyle Berat'tan çorduğum kedili tişört. <laughs> Kardeş, erkek kardeşime. Ne yapacaksın yani? Erkek kardeş boşuna işim var. <laughs> Kişiliğimin değişmesi şaka mı? Küçük bir kahve molası. Dün neler neler oldu. Bileğimi sakatladım. Parmağım, tırnağım kırıldı. Tırnağım kırıldığı için tabii ki prenses kişiliğim ortaya çıkar. <laughs> Çok eğleniyorum ya. Arazide başıma gelen her şeyle o kadar çok eğleniyorum ki çok, çok eğlenceli. <laughs> Şimdi saf su almaya gideceğiz. Bir tane saf su makinesi var. Suyu saf suya çeviriyor. Yani çok mantıklı bir makine yani. Kahveyi de Yunus yaptı. Normalde çikolatayla içecektim de. Hava çok sıcak olduğu için çikolatam eridi. Ben de şuradaki şu bilimsel amaçlar doğrultusunda kullanılan buzdolabına <laughs> çikolatamı koydum. Şu, tam olarak şu. Bilimsel amaçlar. İçinde bu arada topraklı, dallı, yapraklı, ağaç örneğiydi, tohum örneğiydi falan. Bir sürü zımbırtı var. Bir de iki tane benim çikolatam. <laughs> İki tane. sıfır yedi iki bin yirmi dört sekiz sıfır yedi iki bin yirmi dört. Normalde ne biliyor musunuz? Her bölgeden beş ağaç. beş ağaçtan da on örnek alıyorsun. Ve böyle listesi var işte. Üzerindeki e, bir böcek türü var. Meşeden tel böceği diyeyim Türkçesi. Onun işte birden beşe kadar yaşı var. Bir de ergin seviyesi var. Onların işte kaç adet bulunduğunu yazıyorsun. Ve yaprağa ne kadar zarar verdiğini işte mesela bu ikinci seviye. Bunda yaprağa bir zarar vermemiş. yüzde beşten başlıyor. En düşük yaprak hasarı. yüzde beş yazayım. Ee, ve diğer diye bir şey var. İşte diğer gözlemlerde işte yumurta kümesiydi, işte başka bir hastalıkla falan. Onları görsek onları yazıyoruz. Bunda hiçbir şey yok. iki yüz yirmi dört bomboş. Bomboş olduğu için kısaca hemen boş diye geçti. Normalde burada bitmiş bir hali var. Şöyle dolduruyorsun bütün tabloları. Gözüküyor mu hiç bilmiyorum. Böyle. Kaç tane var falan. Kolay. Güzel bir iş. Ben seviyorum. Birazcık yapalım. Melisa'yla buluştuk. Önemli konular konuşuyoruz. <laughs>
Söylemeyeceğim ki.
Ya.
Söylemeyeceğim ki.
Ya.
Söylemeyeceğim ki.
Güzel mi? Çok tatlı.
Evet.
Ben yarın gideceğim için gitmeden önce bir Tuğçe'yle buluşalım dedik son kez. Bahçeye geldik, parka. O da böyle sıkı işten çıktı geldi. Skuterla gelip gittiği için skuterını şimdi iş yerine koyacak, evine teslim edecek. Valiz bakmaya gidiyoruz bana. <laughs> Biraz son dakika alışveriş oldu ama stajımın son günüydü bugün. Evraklarımı teslim ettim, defterimi imzalattım. Yarın uçağım var. Bir garip duruyor rujum, niye böyle oluyor? Yarın uçağım var, o yüzden bir son dakika valiz bakacağız. <laughs>
Hayır.
Videomun, staj vlogumun son günü.
Videomun, videomun YouTube'a yüklenmesini reddediyorum.
Yükledim bile.
Kesinlikle isteğim ve onayım dahilinde değildir.
Yükledim bile.
Ee, sorumluların cezalandırılması. <laughs>
Çok konuşuyor. Hmm, bu arada az önce şey oldu. Çok saçma bir şey. Valizim yok, valiz alacağım. Yarın eve gideceğim ya, valiz alacağım falan diyordum. Gel dedim Migros'a gidelim bakalım. Oradan da dedim A V M'ye gideriz dedi. Migros'a girdim ve üç dakikada büyük boy valiz aldım. Bir de cips aldım. Ama o an. <laughs> Hayatımın en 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 hızlı alışverişiydi. üç dakikada aldım. Kontrol ettim. Bir de siyah vardı. Bir de bronz rengi vardı. Siyah aldım. Siyahtan yanayız. Yarın gidiyorum.
Tamam kapat.
Neler düşünüyorsun? Sevdiğiniz, beni bir sevdiğini söyler misin ya? Beni hiç sevmiyor. Çok kötü bir insan.
Biz işte seviyoruz yani, ne yapalım? Öyle geliyor. Eğleniyoruz falan. Yemek yiyor.
Allah razı olsun, ne diyeyim.